Evet, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün bebişin cinsiyetini görmeye gidiyoruz. Çok heyecanlıyız çünkü geçen hafta göstermedi.
Sizlerden yoğun istek üzerine hastanedeki tecrübelerimizi, anılarımızı sizlerle paylaşacağız. Değil mi?
Evet.
Bu anneciğim. Anne sen ma Tamam bu babaanne.
Bu, baba, bu babaanne.
Maskeni indir de seni değerli izleyicilerimiz görsünler.
Koronavirüs sebebiyle ağzımız hep maskeli ne yapalım hastalık.
Evet doğru söylüyorsunuz. Bu da bebeğimizin halası Büşra Şahin. Hep beraber gidiyoruz şu an.
Ben de çikolatamı yiyorum. Bebek hareket etsin diye.
Evet. Rabia hastaneye gitmeden önce çikolatasını yedi. Çünkü bebeğin biraz daha hareketli olmasını istiyoruz. Temenni ediyoruz diyelim. İnşallah hareketli bir şekilde görürüz. Ve geçen hafta kendini göstermemişti. Bu hafta inşallah kendini göstermiş olur.
Evet inşallah.
Evet Büşra, senden yorum alabilir miyiz?
Ne yorumu?
Ne hissediyorsun cinsiyet olarak?
Bilmem herhalde ben, bizi alacaklar mı ki acaba içeri?
Cinsiyet olarak ne düşünüyorsun Büşra?
Ben baştan beri kız istiyorum ki zaten.
Evet Büşra kız istiyormuş. Evet babaannesine geldik. Siz ne istiyorsunuz babaannesi?
Benim için hiç fark etmiyor.
Kız mı olsun erkek mi olsun?
Bilmem Allah bilir.
Allah bilir evet. Sağlıklı olsun diyelim.
E sen ne hissediyorsun babası olarak?
Sonra
Kız olsun erkek olsun.
Duygusal olarak kız mı hissediyorsun erkek mi? İçine ne doğuyor?
Düşünemiyorum şu an. Ya doğması değil. Yani kız temenni ediyoruz ama erkek olursa da baş,
Yapacak bir şey yok.
Yani çocuk erkek diye zaten dışlamayacağız onu yani.
başımızın üstünde yeri var. Evet tabii ki. Evet hep beraber gidiyoruz.
Ama
Yavaş yavaş yürüyoruz. Gidiyoruz. Heyecan var mı?
Yok.
Heyecan var mı Büşra?
yok.
Rabia da heyecan var.
Onu bana sorman lazım.
Rabia sen etekler ne oldu bizim ya?
Ne olmuş anne?
Hep ne oldu?
Rabia'cığım heyecan var mı?
Evet çok heyecanlıyım.
Ne kadar heyecanlısın?
Yani her gece rüyama giriyordu. Ben biraz fazla heyecanlı bir insanım. O yüzden çok fazla rüyama giriyordu. İşte doktor nasıl olacak, nasıl edecek falan. Bakalım inşallah Rabbim hayırlı bir insanla karşılaştırsın bizi inşallah.
Amin inşallah.
Buradan herkese sesleniyorum. Ben daha önce yüzük testi yaptım. Ki daha önceden baktığımızda iki tane yüzük testi var. Birincisi bilekten yapılan yüzük testi. Rabia'nın ilki e, ilk bebeği normalde kız, ikincisi erkek olduğu görünüyor. Daha sonra görünmüyor. Sadece iki tane görünüyor. Şimdi karnına da karnına yaptığımız yüzük testinde de yine aynı şekilde e, kız ya şey yapıyordu. Kız sinyalleri veriyordu. Bakalım yani abim inanmıyor. O ayrı bir konu ama yüksek ihtimalle dediğim gibi kız yani hani.
Bir dakika.
Evet bir sürü fal çeşidi denedik. Yüzük falı denedik, iğne falı denedik, makasa bıçağa oturma denedik. Bunların hepsinde kız çıktı dikkat et. En son bir tane tuz deneyi yaptık ama onda başarılı olduğumuzu sanmıyorum. Barış ben namaz kılarken kafamdan aşağı tuz dökmüş. İlk burnuma dokunduğum için o da erkek demekmiş. Bakalım 3-1 kız önde gidiyor. Bu arada çok fazla şey söyleyen var. İşte ben erkek hissediyorum. Ben işte şununkini de şöyle hissetmiştim. Benim dediğim çıktı. Arada bazı medyum arkadaşlarım da var. Bakalım tahminleri kimin tahminleri doğru çıkacak? Sizler de eğer daha önceki videolarımızı izleyip tahminde bulunduysanız sizinki de doğru çıktı mı çıkmadı mı aşağı yazabilirsiniz. Burası harika bir şey. Mükemmel bir havası.
Havası çok güzel. Bu arkamızda görmüş olduğunuz park da Emirgan Parkı. Çarşamba'nın tarihi yerlerinden birisi. Evet, Çarşamba'nın tarihi figürlerinden iki tanesi. Çarşamba ayakkabısı, çarşamba kösele ayakkabısı ve çarşamba kasketi, çarşamba şapkası yani.
Ay şu an çok heyecanlıyım. Gittikçe heyecanlanıyorum. Gittikçe heyecanlanıyorum.
Gittikçe heyecanlanıyor Rabia. Şu an son 100 metre ve heyecan dorukta. Dım tıkıs tıkıdım tıs tıkıdım tıs tıkıdım tıs tıkı. Hastaneden çıktık. Biraz hüzün, biraz keder, biraz mutsuzluk.
Allah korusun ya. Ne havası, kederi. Gayet tatlıydı yani. Çok güzeldi.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Heyecanlandığım kadar varmış.
Ne gördünüz? Hiçbir şey. <laughs>
Yavrucum göstermedi kendini.
Ama doktorumuz çok güzeldi. Sağ olsun babaannesini aldı, halasına gösterdi. Evet şimdi herkes düşüncelerini bir anlatsın bakalım.
Aynen.
Evet babası ne hissetti, ne düşündü?
Açıkçası güzel hissettik. Ama bir de cinsiyetini de cinsiyetini de gösterseydi çok güzel olurdu.
Ya doktor büyük ihtimalle kız dedi de. Bilmiyorum nereden anladı. Anlamıştır yani. Abi buradan.
Samsun'un Çarşamba ilçesinin tarihi köprüsü. İlerliyoruz yavaş yavaş.
Abi ileri geri yapsana köprü.
Sonuç hiçbir şey olduğunu yazıyor. Evet annenle ne buldun ne umdun ne buldun?
Annem hala erkek umuyor.
Gizledi kendini kerata gizledi.
Hiçbir şekilde umudu, umudu kırılmadı. Göstermedikçe daha fazla umutlanıyor.
Şimdi bizim kızlar çok heyecanlanıyorlar.
Göstermiyor. Benim dediğimden o ha.
Hani üçümüzün ikisi kız ya.
Hı hı.
Şimdi üçüncü de kız olsun istiyorlar.
Büşra sen ne umuyordun ne buldun?
Ya bilmiyorum doktor büyük ihtimalle kız olabilir dedi de hani yani orada artık onun deneyimi yani o kadar saçları beyazlatmış. Yani gö- göstermedi beni gördü sadece böyle yani secde pozisyonundaydı garibim bebeş. Böyle inat ettikçe o daha fazla inat ediyor.
Evet Allah hayırlı bir evlat versin.
Amin amin babası gibi.
Evet ya. Doktora dedim ki biraz rahatsız edin isterseniz.
Heh.
Hani bir şey yapsa yok dedi yazık
Babası gibi değil mi?
Maşallah maşallah.
Ha.
Ay bu kadar da cani ana olmaz dedi herhalde. <laughs> Dedim ki çocuğu biraz rahatsız edin hareket etsin. Yok dedi ya olur mu?
Yok yok dedi. Yok yok dedi.
Büşra hadi duygu ve düşüncelerini anlat bakalım. Bugün nasıl geçti?
Hala daha göstermedi. Çok sinir oldum yeğenime. Eğer bunları yarın öbür gün izlersen vallahi kızsan saçını başını yolacağım senin.
On.
Heh.
Sence ne renk ip alalım diyoruz da.
Kız değiştirir dedi ya adam.
İyi tamam o zaman bunlardan böyle alalım.
Ben şu tatlı pembe tatlı yeşili çok beğendim aslında. Şu yeşil var ya. Ha, bir tane var ama onun.
Şey yani kağıtlı bir şey olsun da.
Ne değiştireceğiz şey yapmazsa.
Tamam şöyle ikisini alalım o zaman. İki tane mi alacaksın?
Pembe mi?
Ha. İki tane yeter yetmezse sonucunu
İki tane yeter yeter. Evet babaannemiz bize hırkalar örecek.
Muştu ki.
Şimdi bebeğin cinsiyeti belli değil öylesine ip aldık.